İmam Musa Kazım aleyhisselam, Hazreti Mehdi ile ilgili bilgileri ve sıfatları, kişileri yaşarsanız anlarsınız demiştir. Açıklama. Hadiste, Hazreti Mehdi aleyhisselam dönemindeki olayların tahakkuk ettiğinde anlaşılacağı belirtilmiştir. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de bu konuyu şöyle açıklar. Ahir zamanda, vuku'a, meydana gelecek hadisata, olaylara dair hadislerin bir kısmının müteşabihatı Kur'aniye, Kur'an'ın teşbihli, anlamı açık olmayan, açıklama gerektiren ayetleri gibi derin manaları var. Muhkemat, anlamı açık olan ayetler gibi tefsir edilmez ve herkes bilemez. Belki tefsir yerinde tevil ederler, yorumlarlar. Ve onların tevilini, yorumunu açıklamasını ancak Allah ve ilimde bilgide rasih, kuvvetli, sağlam olanlardan başkası bilmez. Ali İmran suresinin 7. ayetindeki bu sırla, vukuundan, meydana geldikten sonra tevilleri, yorumları, anlamları anlaşılır ve murat ne olduğu, ne kastedildiği bilinir ki, ilimde rasih, kuvvetli sağlam olanlar, yani Mehdi, ona iman ettik, hepsi Rabbimizin katındandır deyip, o gizli hakikatları izhar ederler, açıklarlar.